Merhaba arkadaşlar, ben BABUROYUNDA. Bugün sizinle birlikte yeni mini seriye başlayacağız arkadaşlar. Yorumlarda okuduğum bir yorumda arkadaşlar, bu benim oynadığım, şuradan hemen oyun ayarlarını bir yapalım. Oyun bize true false'u veriyor. elli çarpı elli yapalım. Sonra bakalım bize ne veriyor. Yaptık. Heh, şimdi oyun arkadaşlar, hatırlayacak olursanız benim bir e, seri başlatmıştım. Her şey yukarıdan düşüyor. Ama o fazla izlenmeden, ya fazla çekemedim daha doğrusu. Alan çok büyüktü ve de her şey yani neredeyse onu yüze yüz mü iki yüze iki yüz mü öyle bir alanda yapmıştık. Şimdi bunu ise bine bin bir alanda yapalım arkadaşlar diye bunu yeniden başlattım. Ve de bunu arkadaşlar yorumlardan gördüğüm üzere başlattım. Hani siz severseniz devam edeceğim mini serilere. Şöyle yavaşça ağaçları bir an önce bulalım. Ee, bir on altı beşte oynuyorum arkadaşlar. bir on sekiz e, uyarlamasını yapılmadı. Hani yaptım ama e, birkaç hata verdi. Hatalar yüzünden de erkenden şey yaptım. Dediğim gibi mini seri olacak arkadaşlar. Gidebildiğimiz yani böyle modsuz Survivor gibi uzun seri olmayacak. Şuraya arkadaşlar hemen bir tane crafting table yapalım, çalışma masamızı. Şu köşede dursun. altı, bir, iki. Şu alan bizim alanımız olsun arkadaşlar. Şimdilik küçük ama şunları açalım. Hemen şöyle birkaç tane taş toplayalım. Direktmen taş devrine geçelim hatta. Şöyle. Bize balta lazım. Senden lazım. Tamamdır. Şimdilik şunu kullanalım arkadaşlar. Gerisi kolay. Şuradan tahtaları toplayalım. Arada e, şöyle demirler var ya, onlar da sadece şu şeyi kullanırız.
Şöyle toplayalım. Kızıltaşlar aslında şimdi dursun. Bize sadece demir. Demirle kömür. Fidan bile bulsak yani işimizi rahat rahat görebiliriz. Ağaç fidanı. Şuradan çıkartabildiğimiz kadar tohum çıkarsa. Karpuz gördüm. Şu karpuzu alalım. Allah tam önümüze düştü. En azından karpuzları hani şimdiden ufak bir yer bile yapsak hani kendimiz için. Şurada kabak gördüm. Kabağı da alalım. Burada tüm e, şeyleri kullanıyoruz arkadaşlar. Baltadır, kazmadır. Hepsini tek tek. İşte en kötüsü bu işte. Yağmur yağdı, yatağımız olmadığı için hiçbir şekilde. Bak geri dön. Bak burada aynı. Benim yerim burası, tamam. Şundan ne kadar ip şey alırsak o kadar ip düşürebilirsek tabi. Çünkü yatak yapımında şöyle arkadaşlar tekrar malzeme toplamaya devam edelim.
Obsidian falan hepsi de düşüyor. Tamamdır. O da gitti. Şunu da alalım. Tabi e, göremeyece göremediğimiz birkaç demir olmuştur illaki. Bizim yer burada. Şunu tamam, şimdi şu önümüzü bir açalım arkadaşlar. Şu Şimdi yeterince taşımız yok tabi. Biraz taş toplayalım. Şöyle fırınımızı yapalım. Fırında şunun üstüne koyalım. Şu önce bir demirleri bir halledelim. Demirler hallola dursun. İşte yine bir bakalım ne var ne yok etrafta. Taş toplayalım o sırada. Şey yapacağım. Suların önünü şimdi açacağım arkadaşlar. Tamam, bir tane kovayla suyu alalım. Gerisini şunu. Şimdi şu önümüzü arkadaşlar ben bir temizleyeyim.
Sadece şu yerleri yarım basamakla şimdilik bir geçici şekilde yapalım arkadaşlar. Hani üstten bir şeyler düşmesin. Bak, burası neresi? Bizim yer şu tarafta. Evet, tam şurası. Şurada bir spawn point çekeyim arkadaşlar. Tamam, demirler hazır. Heh, şu yarım basamakları döşüyordum o sırada. Ha, aha, çok güzel zombi şeyimiz de var. Spawner'ımız da var. Şöyle gece oluyor. Şunu şöyle ayarlarını değiştireyim. Şimdilik şu yükseklik yeter bize arkadaşlar. O yükseklikte tüm her şey bir dolsun. Şu alan yeter arkadaşlar bize. Şu demiri alayım. Sonra zaten üstünü kapatmaya yönelik şeyler yapacağım arkadaşlar. Nerede? Şurada. Şu yağmurlar oldum olası. Yani sevmiyorum. Minecraft arkadaşlar yağmuru. Hani ya şimdi gördüğünüz acil bir iş oluyor. Hemen bir anda moblar spawn oluyor. Şu spawnların yanında evet. İnek çağırma yumurtamız da var zaten. Şimdi bu geçen şeyde çıkmadı ama biz bunu inek çağırma yumurtalarıyla birlikte onu sınırsız yemek kaynağına çevireceğiz.
Şunları da kıralım bari. Şu zırhları falan hepsini bir içine atalım. Yumurtayı da atalım. Şöyle şimdilik ne yapalım? Biraz daha şeyimizi toplayalım. Malzeme toplayalım. Da şunu şöyle alalım. Şu sırayı şöyle bir gidelim arkadaşlar. Bize çünkü malzeme gerekiyor. Hani belli bir süreden sonra ihtiyacımız olmayacak ama malzemeye şimdilik hepsi ihtiyacımız var. Bayağı iyi bir malzeme çıktı. Ama elmas henüz çık göremedim arkadaşlar. Arkadaşlar belki e, hani etraf biraz daha dolsun diye aha, elmas gördüm ama ne olacak? Bakalım. Hadi be. Hani dedik. Şu oyun aslında biraz e, biraz şeylik katmalar da gerekiyor. Hani bir on dokuzda hani bir on sekizde bir on dokuzda bildiğim kadarıyla olmuyor. Mesela hani e, elmas kırdığımız zaman mesela hani de, mes-, e, şeyden sonrasını mesela ağaç değil de ağaçtan sonra mesela de, e, şey yapabilir yani. Kırdırmayabilir ama lakin, e, şey yaptığımız zaman şunun önünü açalım. Ağaçtan hariç, e, diyelim bununla diyelim, e, ne diyecektim? Ha, dediğim gibi arkadaşlar ya mesela baltayla kırman şeyle kırmana izin verecek senin oyun. Hadi be. Köşedeydi bizim.
Bak. Hani ya nasıl ki ee, mesela şey kullanmadan kullanma kullandığımız halde de obsidiyeni mesela elmastan hariç başka bir şeyle kıramadığımızda yavaş kırdığımız zaman mesela bu elmasda da aynı şekilde olacak. Mesela balt kazman e, e, taş bile olsa yani elması kırabilecek. Öyle kıracak ama kırarken de yani yavaş kıracak, böyle aşırı hızlı değil yani. Yani nasıl diyeyim ya işte taş baltaya taş baltaya göre biraz daha yavaş kıracak. Şuralardan da ha, arkadaşlar bu arada hani arada da modsuz Survivor gelecek, hani onu da tamamen şey yaptım değil, bıraktım değil. Hani böyle kanalda biraz değişiklik olsun, ufak tefek değişiklikler olsun diye hani arada da böyle bir şeyler yap yapalım. Aslında benim aklımda tek blok Skyblock vardı. O da hani şu anlık e, çeken olduğu için tam sarmazdı yani. Ne beni sarar. Aa, baltayı ne yaptık? Biz kesin baltayı attık. Şurada bir daha time set daha çekelim çünkü kabağımız var arkadaşlar. Hani bize kızıl taşlarıyla fazla bir şey yap. Domuz da var. İşte. Arkadaşlar hani ya şimdilik böyle şeylerle e, oyunun bize verdiği için bu şeyleri ben kullanıyorum. Hani normalde hiç kullanma taraftarı değilim.
Şeyler düşmemiş değil mi? Fidanlar. Bir tane fidanımız var. Şurada hiç yok fidan. Şunları atalım içeri. Kaz. Aa, balta yok. Büyük ihtimalle baltayı farklı bir şey için kullandık. İyi demirlerimiz oldu. Dediğim gibi arkadaşlar üstümüzü de kapatırız. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.